Merhaba arkadaşlar, Pastane Tatları kanalına hoş geldiniz. Ramazan tatlıları videosuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz İstanbul tatlısı. Gördüğünüz gibi kaymağını katıyorum. Kaymaklı bir tatlı, çok güzel oldu. Sonucu bu şekilde. Şimdi tarifine başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle beş yüz gram pastalık unumuzu tezgahımıza döktük. Hemen ardından seksen gram kadar Hindistan cevizimi kattım. on beş gram kabartma tozu, on gram kadar da maya katıyorum arkadaşlar. Bunları önce iyice harmanlayalım kuru malzemelerimizi. Bugün sizler için dükkanda İstanbul tatlısı yapmaya çalıştım. Malum eve vakit kalmıyor. Ramazan boyunca dükkanda yapmaya çalışacağım. Bir tane limonun rendesini iyice rendeleyip katıyoruz. Ortasına yüz altmış gram kadar pastacılık yağı kattım. Siz evde margarin de kullanabilirsiniz. yüz gram kadar sıvı yağ. Hemen ardından dört tane büyük yumurta kırıyoruz içine. Yumurtalarınız küçük boy olursa beş tane de katabilirsiniz. Önce sıvısını havuzumuzun içinde iyice yoğuralım. Özellikle serin günlerde yağın içinde iyice erimesi açısından iyice sıvı sıvısıyla yumurtayla yağı iyice yoğuralım. Daha sonra etrafını yavaş yavaş bu şekilde alıp yoğurmaya başlayalım. İstanbul tatlısını geçen sene yapmıştım. Bu sene e, her sene daha detaylı video çekme olanağımız oluyor. Ürünlerimiz e, daha çok gelişiyor. Ekipmanlarımız gelişiyor ve tekrar çekmek istiyorum. Bu sene de bu şekilde daha detaylı çekmeye çalıştım. Umarım siz de detaylardan faydalanıp güzelce yaparsınız. bir kiloluk baklava tepsinin dibini arkadaşlar yağladım. Hemen ardından hamurumu yüzük şeklinde işleyip tavama dizeceğim. Ortalama bir tanesi yirmi grama denk geliyor. Hamurumun içinde Hindistan cevizi olduğu için biraz dağılabilir. O yüzden dikkatlice iyice birleştirmenize gerek yok. Yüzük şekline getirip uçlarını sıkıp bu şekilde tavaya bırakabilirsiniz. Eğer hamurunuz dağılıyorsa biraz daha içine e, margarin yağı katıp sonunda yoğurabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi her aşamada işlemeden önce elimde tekrar yoğuruyorum iyice. Hamurun dağılmaması açısından. Her anı detaylıca çekmeye çalışıyorum. Tarifi verip e, kısa kısa çekip kaçmak yerine her anı detaylı çekmeye çalışıyorum. Çünkü bazı arkadaşlar tarifi aldıktan sonra çoğu yerde aksaklıklar yaşadığını söylüyorlar. Ondan dolayı sizlere detaylı çekmek istedim bu şekilde. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenirseniz destek olmuş olursunuz. Şimdiden e, izleyen, destek veren, abone olan herkese teşekkürler arkadaşlar. Daha sonra bir tane yumurta sarısını hamurun e, İstanbul tatlımızın üzerine güzelce sürüyoruz bu şekilde. Tek sefer sürmemiz yeterli. Daha sonra iki bardak süt arkadaşlar, yaklaşık beş yüz grama denk geliyor. Yarım bardak irmik, o da elli grama falan denk geliyor. İçinde karıştırıyoruz ve ocağımızın üzerine alıyoruz. Kısık ateşte kaynatıyoruz. Muhallebi kıvamına geliyor gördüğünüz gibi. Ben hemen ocağımın üzerine aldım bu şekilde. Kenara bırakıyoruz. Soğudukça daha da sertleşiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam soğumadı ama sertleştiğini görebiliyorsunuz. Daha sonra sıkma torbasını alıyorum. Bu şekilde. Verdiğim ölçü tam bir tepsi baklavaya göre kaymak hazırlaması. Baklavalar için kullandığımız kaymakla aynı tarifi arkadaşlar. Şöyle yüzüklerin içini dolduruyoruz arkadaşlar. İstanbul tatlısı e, şekerpare, diğer kadayıf, baklava tatlılarına göre biraz daha hafif oluyor. Umarım siz de evlerinizde basit bir şekilde yapıp misafirlerinize sunarsınız. Dediğim gibi kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz, bir sonraki videolarımdan yine haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açabilirsiniz. Ramazan ayında istediğiniz başka tatlı tarifi varsa yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Yine açıklama kısmında mutfak hesabı, malzeme ölçülerini de yazacağım arkadaşlar.
Yine şerbeti için bir kilo suya bir kilo şeker kattım. İyice karıştırıyorum. Ocağımın üzerine alıp kaynamaya yakın bir çeyrek limon sıkıyorum. beş dakika boyunca veya da iki dakika boyunca tüpün üzerinde kaynadı mı yeterli. yüz seksen derecede yirmi dakika boyunca pişirdiğim İstanbul tatlım hazır. Şerbetim de hazır. Sıcağı sıcak kullanıyoruz. Sıcak şey, e, İstanbul tatlısına sıcak şerbet döküyoruz bu şekilde. Şerbetimizin hepsini üzerine dökelim. Daha sonra bir saat boyunca üzeri kapalı bir şekilde bir tepsiyle dinlendirirsek çekmeyen şerbeti de başka bir kovaya boşaltabiliriz. Görüntüsü çok güzel oluyor. Şimdiden tavsiye ediyorum, şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle Ramazan aylarında çok güzel oluyor iftardan sonra. Gördüğünüz gibi tatlılarımın üzerine geçti şerbetim. Şimdi dinlendirmeye bırakıyorum ve şekerparemin son hali gördüğünüz gibi. Bugünlük sizlerle İstanbul tatlısı tarifini göstermek istedim. Umarım başka bir tarifte, başka bir gün görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.